Trabzonspor'a Bakış YouTube kanalına hoş geldiniz. Değerli izleyenlerimiz, bir videoda daha sizlerle birlikteyiz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve abone olduktan sonra da bildirimleri açmayı ihmal etmeyin hatırlatmamızı yapıyoruz. Evet, Trabzonspor bu sezon açık ara şampiyon oldu. Bu sezon özellikle ligin son on maçına kadar olan kısımda gerçekten ama gerçekten rakipleriyle kıyaslanamayacak kadar etkili ve güzel oyun ortaya koydu ve şampiyonluğu hak etti. Tabii şampiyon olan takımın futbolcularına da haliyle çok talipli gelir. Bir söz vardır bilirsiniz. Bir kızı bin kişi ister, bir kişi alır sözü. Şimdi Trabzonspor'un futbolcularını da isteyen birçok kulüp var. Tabii bunun dışında Trabzonspor'un da önümüzdeki sezon Şampiyonlar Ligi'nde oynayacak takım oluşturmak için de talipli olduğu futbolcular var. Bakalım zaman neyi gösterecek? Hangi futbolcular gelecek, hangi futbolcular gidecek? Ama Trabzonspor'un gündeminde olan ve transfer etmek istediği oyuncuların yanında Trabzonspor'dan oyuncu transfer etmek isteyen takımlar da var. Bu anlamda Trabzonspor'da bu sezon gerçekten iyi bir performans ortaya koyarak taraftarların beğenisini toplayan ve farklı kulüplerin de ilgisini çeken bir futbolcuya gelen tekliften bahsedeceğiz bugünkü videomuzda. Ancak bu teklifin hangi teklif olduğunu açıklamadan önce Ahmet Ağaoğlu'nun bugün Sabah gazetesinde çıkan röportajı ile ilgili birkaç cümle söylemek istiyoruz. Öncelikli olarak Ahmet Ağaoğlu futbolun içinden gelen, futbolu iyi bilen ve iyi bir ekonomist görüntüsü vererek Trabzonspor'a görev yaptığı süre içerisinde önemli kazanımlar sağlayan bir başkan. Görev süresinin ilk yılında ve bu sene çok olağanüstü transferler yapmak suretiyle takıma ve Trabzonspor'a önemli kazanımlar sağladı. Aynı başarıyı geçen sezon yaptı dersek yalan söylemiş oluruz. Geçen sezonki transferler ve uygulamalar Trabzonspor açısından ciddi sıkıntılar oluşturdu. Ama geçmiş geçmişte kaldı ve bugüne baktığımız zaman şampiyon takımın şampiyon başkanı olarak bir röportaj verdi. Röportajda insanların daha çok ilgisini çeken kısım transferlerle ilgili yapmış olduğu açıklamaydı. Aslında Ahmet Ağaoğlu'nun bu transferlerle ilgili yaptığı açıklamaları ve bunun Trabzonspor'un gelecekteki transfer düzenlemesine nasıl yansıyacağı ile ilgili ayrı bir video çekmek istiyoruz. Ama bugün yüzeysel olarak şunu söylememiz gerekiyor ki zaten Ahmet Ağaoğlu da söyledi, işte transfer listemiz hazır, işte oyun, görüştüğümüz oyuncuların da yüzde otuz kırkı hazır diyorsa demek ki Trabzonspor'un transfer etmek istediği oyuncu sayısı en az beş. Bugün itibariyle hiçbir futbolcunun gideceğini hesaplamadan transfer yapmak istediği oyuncu beş gibi gözüküyor.
Ve bunun dışında şunu da ifade etmemiz gerekiyor. Trabzonspor'dan kesin olarak gidecek oyuncular da var. Mesela bunlardan birisi Uğurcan Çakır. Uğurcan Çakır'la ilgili Ahmet Ağaoğlu hem kendisi için hem de e, kulübümüz için hayırlısı olsun dedi. Bu Uğurcan Çakır'ın bu sezon satılmasının planlandığını ortaya koyuyor. Uğurcan Çakır da gitmek istiyor. Kulüp de bundan ciddi anlamda bir para kazanmak istiyor. Artık bundan sonraki dönemde Trabzonspor için ne stoper, ne sol bek, ne ön libero öncelikli. Bundan sonraki dönemde Trabzonspor için birinci öncelikli konu kaleci transferi. Çünkü Uğurcan bu yıl elde edilen şampiyonluktaki en büyük pay sahibi olan oyuncuydu ve onun yokluğunda Trabzonspor onu kesinlikle çok arayacaktır. Ama onu az arayabileceği bir kaleciyi mutlaka transfer etmek isteyecektir. Bunun için de çalışmalar başlamıştır. Önümüzdeki bir iki e, video e, sonrasında bu oyuncunun da kimler olabileceğini, bu kalecinin de kimler olabileceği ile ilgili bir video çekmeyi planlıyoruz. Bakalım çalışmalarımız nasıl sonuç verecek. Evet, Ahmet Ağaoğlu'nun açıklamasındaki önemli detaylardan birisi de Nwakaeme ile ilgili söylemiş olduğu söz. Nwakaeme'ye biz yapabileceğimiz en üst limitten teklifimizi yaptık ve onun kararını bekliyoruz diyor. Bu şu anlama geliyor. Bundan sonra top Nwakaeme'de. Trabzonspor'da Nwakaeme'nin kalıp kalmayacağına kararı Nwakaeme'nin kendisi verecek. Biz de bundan önceki videomuzda yazmıştık. Trabzonspor'la Nwakaeme arasında anlaşmazlığın sadece parayla alakalı olmadığını, aynı zamanda zaman konusunda da sıkıntısı olduğunu, Trabzonspor'un bir yıllık e, mukavele teklif ettiğini, isterse bunun iki yıla çıkartılabileceğini ama imza parasının bir kereye mahsus olmak üzere bir milyon euro olarak verilebileceğini ve futbolcuya da yıllık en üst limit olan bir buçuk milyon euronun teklif edildiğini belirtmiştik. Ama Nwakaeme bu zamana kadar bu teklife olumlu yanıt vermedi. Zaman geçtikçe Nwakaeme'nin cevapsız kalması şunu düşündürür insanlara. Nwakaeme bu sürede birileriyle görüşecek ve bu görüşmelerin neticesinde kararını verecek. Eğer Trabzonspor'un teklifinden ve kontrat süresi daha yüksek bir teklif gelirse Nwakaeme o tercihi kullanacak ve gelmezse Trabzonspor'u tercih edecek. Trabzonspor yönetiminin teklifini kabul edecek. Tabii Nwakaeme ile ilgili şunu söylemek lazım. Yani işte şu takım talip oldu, bu takım talip oldu denilmek suretiyle bir anlamda pazarlık kızıştırılmaya çalışılıyor. Ama Trabzonspor bu zamana kadar bu pazarlıklara asla prim vermedi ve bu tür gözdağlarından etkilenmedi. Bunu ifade etmemiz gerekiyor. Evet, diğer detaysa Edgar Ié, bundan önce üç dört video önce Trabzonspor'un Edgar Ié ile ilgilendiğini, gündeminde olduğunu ve görüşmelerin başladığını ifade etmiştik. Ahmet Ağaoğlu da bugünkü basın toplantısı, özür diliyorum, bugün gazetede çıkan açıklamasında bu konuyu doğruladı ve Edgar Ié'nin gündemlerinde oldu, gündemlerinde olduğunu ifade etti. Sadece bir detay, ufak bir detay, şunu söyledi Ahmet Ağaoğlu, bu konuyla ilgili kararı hocamız verecek dedi. Şimdi burada küçük bir çelişki var. O çelişki ne? Konuşmasının içerisinde diyor ki biz gelecek sezonun planlamasını yaptık, futbolcuları belirledik, kimi alıp kimi almayacağımıza karar verdik diyor. Ama Edgar Ié ile ilgili topu hocaya atıyor. Burada bir e, çelişkili bir durum gözüküyor ama küçük bir çelişki. Belki e, cümlenin bütünleşmesi açısından önceki cümleyle sonraki cümle arasında farklı e, konuşmalar geçmiş, onun akabinde gelmişse böyle bir durum ortaya çıkmış olabilir. Edgar Ié Trabzonspor'a gelirse ne olur? Şimdi Trabzonspor'un birçok transfer alternatifi var. Şimdi Kaan Ayhan sağ ayaklı bir stoper ki Trabzonspor için gerekli olan bir oyuncu. Edgar Ié sağ ayaklı bir stoper. Hüseyin Türkmen sağ ayaklı bir stoper. Ahmetcan Kaplan sol ayaklı bir stoper. Vitor Hugo sol ayaklı bir stoper. Bu şartlar altında değerlendirdiğimiz zaman Denswil'e yer var mı Trabzonspor takımında, ki Denswil'le de görüşmeler devam ediyor. Denswil'e yer bulunması biraz zor gibi geliyor bana. Şöyle ki Edgar Ié'nin yıllık olarak almış olduğu ücret Trabzonspor'da oynarken yedi yüz elli bin euroydu. Ve opsiyonu devam etseydi Edgar Ié'ye ödenecek para sekiz yüz elli bin euro olacaktı. Ki bugünkü Edgar Ié ile olan görüşmeler bundan önceki videolarımızda da belirttik, sekiz yüz elli bin euro üzerinden devam ediyor. Peki Denswil'in almış olduğu yıllık ücret ne kadar? bir milyon yüz yetmiş beş bin euro. Yani muhtemelen Denswil'in şu anda istemiş olduğu rakam bir milyon yüz yetmiş beş bin euronun üzerinde bir rakam. Böyle bir kıyaslama yaptığımızda Edgar Ié'nin daha ucuz olduğunu ifade etmemiz gerekiyor. Hangisi daha verimli olur? Bunu da siz izleyicilerimizin takdirine bırakıyoruz. Bu bizim değerlendirmemiz dışında bir konu. Evet. Bunları toparladıktan sonra Trabzonspor'a gelen e, teklifle ilgili değerlendirmeyi yapmaya başlayalım. Evet. Trabzonspor'a iki sezon önce geldiğinde ilk altı ayda hiçbir verimlilik ortaya koyamayan, Trabzonspor'a katkı sunamayan ama Abdullah Avcı'nın gelişinden sonraki bir iki aylık dönemde yavaş yavaş form tutmaya başlayan ve zaman zaman da takımın kurtarıcısı olan Djaniny'den bahsediyoruz. Evet, Djaniny Trabzonspor'a gelmeden önce Suudi Arabistan'ın El Ahli takımında oynuyordu. Ve buraya on milyon euroluk bir ücret karşılığında iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonunda transfer oluyor. Fenerbahçe'den De Souza ile beraber e, transfer oluyor. Ama buraya gittikten sonra Djaniny mutlu olamıyor. Beklentileri de cevap veremiyor. İstenilen ölçüde beklentilere cevap veremiyor. Ve iki yıllık sözleşmesi bittikten sonra kulübüyle yeniden sözleşme imzalamıyor. Ve kulübüyle olan bağları koptuktan sonra da birkaç ay futboldan uzak kalıyor. Zaten Trabzonspor'a geldikten sonra istenilen form düzeyine ulaşamamasının sebebi de buradan geliyor. Yani uzun bir süre futbol oynamamış olmasından kaynaklanıyor. Daha sonra tabii Trabzonspor'da ilk sezonunda az önce söylemiştik. Yani beklentileri e, karşılayamadı diye. Aslında şöyle söylemek lazım. Yani beklentileri karşıladı ama daha sonradan karşıladı ve e, geçen sezon e, Trabzonspor'da ligde otuz maçta sekiz gol bir asist yaptı. Yani çok maçta oynadı gerçi. otuz maç ligde çok iyi bir rakam ama e, kiminle oynadı? Afobe ile oynadı. Afobe ile değişik, e, yani forvette değişmeli oynadı. Zaman zaman kanatta oynadı. Nwakaeme, Afobe, Djaniny e, hücum üçlüsü üzerinden gitti. Zaman zaman Abdülkadir Ömür'ün oraya e, sağ kanada geldiğini ifade etmemiz gerekiyor. Ve Djaniny bu maçların büyük bir kısmında da e, yedekten girdi ya da ilk yarıda girdi, ikinci yarıda oyundan çıktı vesaire, öyle oldu. Evet, sonuç olarak e, ilk sezonunda bunu yapan Djaniny ikinci sezonunda ise Trabzonspor'da ligde yirmi dokuz maçta on gol üç asist yaptı ki gerçekten yüksek bir rakam. E, ligin genelinde yani kupa maçları, Avrupa Kupası da dahil olduğu zaman otuz beş maçta on bir gol beş asistlik bir katkı yaptı Djaniny. Ve bu performans Trabzonsporlu taraftarlar tarafından beğenildi ki Djaniny birçok maçta sonradan oyuna girdi ve sıkışmış olan oyunu birçok maçta açtı. E, bunun en hatırlanabilir ve en özel olanlarından bir tanesi de Kayserispor'a karşı iki sıfır e, yenik götürdüğümüz maçın ikinci yarısına girerek oyunun gidişatını değiştirdi ve Trabzonspor o maçı üç iki kazandı. Ve şimdi Djaniny'ye gene Suudi Arabistan'dan bir teklif var. El Hilal takımı e, Djaniny'yi istiyor. Djaniny'yi daha önce e, devre arasında da istemişti. Gene istiyor ve Trabzonspor'a altı milyon euroluk bir teklifte bulundu. Şimdi bu teklifle ilgili Trabzonspor'un bakışı ne? Trabzonspor bu teklifi sekiz milyon euroya çıkmasını istiyor.
Bunu sadece Trabzonspor mu istiyor? Hayır. Djaniny de istiyor. Niye Djaniny istiyor? Djaniny'nin sözleşmesinde şöyle bir detay var. Djaniny Trabzonspor'a bonservissiz olarak geldi ve ilk yıl ve ikinci yıl bir milyon üç yüz bin euro, üçüncü yıl bir milyon dört yüz bin euro almak üzerine sözleşme imzaladı. Şimdi buraya kadar her şey normal ama Djaniny'nin sözleşmesinde bir detay var. Diyor ki detayda iki takım, e, e, Djaniny'nin başka bir takıma transfer olması durumunda Trabzonspor'un bu oyuncuya harcamış olduğu bedel düştükten sonra kalan paranın yüzde on beşi futbolcuya ödenir diyor. Yani bu şu anlama geliyor. Djaniny bu zamana kadar bir üç yüz, bir üç yüz, iki altı yüz aldı ya. altı milyon euroluk bir teklif gelirse iki altı yüz düştükten sonra üç milyon dört yüz bin euroluk meblağın yüzde on beşi Djaniny'ye ödenecek. Yani Djaniny bir anlamda e, bonservis sahibi, bonservisin yüzde on beşi kendisinde olan bir oyuncu konumunda. sekiz milyon olursa üç milyon dört yüz bin euronun yüzde on beşini alacak olan Djaniny bu kez beş milyon üç yüz bin euronun, daha doğrusu beş milyon dört yüz bin euronun yüzde on beşini alacak. O yüzden Djaniny de bu bonservisin tabii ki yüksek olmasını arzu ediyor. Evet, görüşmeler bu noktada devam ediyor ve Trabzonspor sekiz milyonda ısrarcı. Devre arasında da bu teklif gelmişti ama o dönemde Trabzonspor'un hedefinde olması nedeniyle teklif kabul edilmemişti ama bu, bu sefer Trabzonspor Djaniny'nin önümüzdeki yıl sözleşmesinin de bitecek olduğunu dikkate alarak, yani şöyle söyleyeyim, sözleşmesi bittikten sonra Djaniny boşta kalıyor ve şayet Djaniny ile yeniden sözleşme imzalamak isterse Trabzonspor, ki üç yıl, iki yıl öncesindeki gibi değil, yani üç ay futbol oynamamış futbolcu değil, eğer oynuyorsa ve takımı için değerliyse imza parası da vermesi gerekecek. O yüzden Trabzonspor için Djaniny'nin tra-, e, transferi uygun gibi gözüküyor. Yani o ücreti alıp Trabzonspor yani o parayla daha genç, daha dinamik, belki bonservissiz oyuncuyu transfer etme düşüncesinde ve ekonomik anlamda da iyi bir rahatlama olabilir diye düşünüyoruz. Evet, sonuç olarak e, durum bu. Djaniny e, de bu transfere sıcak bakıyor. Daha önce oynadığı bir lig. Trabzonspor'da bu transfere sıcak bakıyor diyebiliriz. Evet, bu şekilde videomuzun sonuna geliyoruz. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.